WordPress üç sıfırı indirmek için ilk olarak WordPress nokta org'a gidiyoruz. Başına da T R yazıyoruz. T R nokta wordpress nokta org diyoruz. Ve WordPress Türkiye'ye bağlandık. Burada sağ tarafta WordPress üç sıfır indir var. Bunu tıklıyorum. Sabit diske kaydet diyorum. Htdocs dizinine gidiyorum. WordPress üç sıfırı kaydediyorum. Evet, WordPress'imiz kaydoluyor. İndirmesi tamamlandı. Şimdi htdocs dizinine gidersek ve WordPress dosyamızı sağ tıklarsak klasöre çıkart diyebiliriz ya da çift tıklayabiliriz. Çift tıkladığım zaman buradan sürükleyip bırakıyorum. Dosyalarım buradaki dizine açılıyor. Evet, dosyalarım açıldı. Burada gördüğünüz gibi WordPress'in dosyaları var. Şimdi yapacağımız blog yapacağız bir tane. Kendi blogumu yapacağım. Kendi blogum için bir tane dizin oluşturuyorum. Daha sonra da bizim WordPress dosyalarını tümünü seçerek kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyorum. Evet, bütün dosyalarımızı yapıştırdık. Şimdi bunları server'a alacağız.